Merhabalar, ben Devrim Aybar Yazar. Şanlıurfa'ya ilk geldiğimde Medikal Estetik Departmanı'nın direktörü olarak çalıştım. Bu da demektir ki ben bir doktorla çalıştım. Bu noktada bizler hiç ürün satmadık. Ürün tavsiye ettik. Tavsiye ettiğimiz ürünleri de eczaneden aldırdık. Çünkü Sağlık Bakanlığı ruhsatlı, güvenilir, onaylanmış ürünler eczaneden satılır, eczaneden alınır. Tabii bu süreçte istersek biz de birçok meslektaşımız gibi kendi adımıza krem üretebilirdik. Kendi adımıza cilt serumları üretebilirdik. Ama böyle bir tercihe gitmedik. Sebebine gelince en güvenilir ve en doğru olan şey cildinizi emin ellere teslim etmeniz. Bu da cildiye uzmanından geçer. Siz cildiniz için A kişisinin ya da B kişisinin tavsiye ettiği ürünü alıp kullandığınızda aslında onlar sizin cildiniz için uygun ürün olup olmadığını bilmeden genel bir etki mekanizmasıyla ürettikleri ilaçları satarlar ya da kremleri satarlar. İlaç demeyeceğim çünkü onlar aslında ilaç değil. Ve bunları da fason fabrikalarda üretirler. İçerikleri de muhtemelen başka bir kimyager tarafından bulunmuş, bunlara da ücretle satılmış olan ürünler. Güzel ürünler var mıdır? Belki vardır. Ama bunların çoğu Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatlı olduğu için Sağlık Bakanlığı tarafından bunların denetlemesi yapılmaz. Sağlık Bakanlığı denetlemesinde olmayan herhangi bir ürünün yan etkileri de gözetilmez. Bir ilacın ya da herhangi bir ürünün yan etkisi öyle bir 3 ay 5 ay denemeyle de çıkacak bir şey değildir. İlaç firmaları bunlar için dünyanın ücretlerini öderler. Bu testler önce insanlar, hayvanlarda, sonra insanlarda yapılır ve daha sonra en güvenilir şekliyle hangi hatalarda bulunacağı belirtilerek piyasaya verilir. Ama siz Tarım Bakanlığı'ndan isterseniz sıradan herhangi bir şeyin de ruhsatını alabilirsiniz. Denetleme baremleri birazcık daha farklı. Baz aldıkları konular birazcık daha farklı. Bu yüzden güvenilir değil demeyeceğim. Çünkü onu da bir Tarım Bakanlığı veriyor. Ama cilt için kullanacağınız ürünler Sağlık Bakanlığı ruhsatlı olmaz eğer internetten alırsanız. Yine aynı şekilde internetten birçok ürünün sahtesini de aslında alıyorsunuz. Bunun da farkında değilsiniz. Türkiye'de her şeyin sahtesi yapılabiliyor. Bu yüzden eğer bir ürün alacaksanız doktorunuzla görüşün. Doktorunuzun yönlendirdiği ehil kişilerden yani eczacılardan bu ürünü satın alın veya bu ürünü direkt firmasından satın alın. Ekstra bir üretici ya da aracı bir kurum koymayın. Çünkü ne sahte olduğunu bilebilirsiniz ne de güvenilir olduğunu bilebilirsiniz. Bu yüzden en doğru yer yine cildiye uzmanları. Mesela cilt serumları var. Bu cilt serumlarını alıp kullanıyor vatandaşların çoğu. Bize de geliyorlar. Cildi kıpkırmızı olmuş. Cildinizi ne kadar tahriş edeceğini bilemezsiniz. Çünkü sizin cilt yapınız benim cilt yapımla aynı değil. Sizin cilt yapınızdaki pH seviyesi belki benimkiyle bile aynı değil. Ya da benim kullandığım ürünleri kullanmadığınız için aynı bile olsa etkinin sonucu farklı olacaktır.
Siz öncelikle gerçek ihtiyacınıza yönelik tedaviler uygulamalısınız. İşte falan kullanmış çok güzel olmuş diye hadi ben de kullanayım tarzında şeyler herkes için uygun değildir. Bir kere bir cilt yaşı vardır. Bir de normal yaşımız vardır. Hem yaşımıza hem cilt yaşımıza uygun cildimizin ihtiyacı olan ürünleri kullanmalıyız. Her aklına gelen çıkardığı ürünü işte bronzlaştırıcıdır, işte cilt serumudur. Bugün C vitamininden kaynıyor ortalık. Her C vitamini cilt için doğru vitamin demek değildir. Cilt bariyerinden emilmeyen C vitaminleri bile şu anda serum olarak piyasada var. Sizin için sadece bunlar para tuzağı. Böyle bir tedavi almak istiyorsanız ve bu tedavinin en doğru şeklinde olmasını istiyorsanız ehil kişilere gitmelisiniz. Evet, meslektaşlarım arasında kendimi de bu grubun içerisine katarak çok bilgili insanlar olduğunu söyleyebilirim. Evet, bizlere danışabilirsiniz. Ama bizlere danışmanız demek internetten bu ürünleri almanız anlamına gelmiyor. Bizlere danışmanız demek %100 bizlere güvenmeniz ve bir doktora danışmamanız anlamına da gelmiyor. Birçok kendi meslektaşım belirli bir noktadan sonra mutlaka doktora gönderir. Doktorun fikrini alır. Ama siz kendi kendinizin doktoru bir yere kadar olabilirsiniz. Bir yerden sonra olamazsınız. Lütfen bu işi kendiniz halletmeyin. Doktorunuzla görüşün. Her şeyi deniyorsunuz. Her şeyi merak ediyorsunuz. Her şeyi alıyorsunuz. Ama inanın o kadar taze ve o kadar güzel bir cildiniz var ki. Siz cildinize iyileştirmesi için uyguladığınız her şey ondan 10 sene sonra yaşınızın cildini yıpratacak şeyler haline dönüyor. Sivilcelenebilirsiniz. Ergenlik çağında herkes sivilcelenir. Bu sivilcelerin medikal tedavileri vardır. %100 de geçmez. Çünkü siz hem gençsiniz, hem ergenliktesiniz, hem hormonlarınız değişiyor, hem sınav stresleriniz var. Hayatınız stres bizimkilere göre. Tek yapacağınız şey kendi cildinizi tanımak adına en azından ne yapmak istiyorsanız önce bir cilt uzmanına, hadi yapamadınız bir güzellik uzmanına danışın, cildinizin yapısını öğrenin, cildinizin neyi tolere edebileceğini öğrenin. Ona yönelik ürünleri de gidip eczaneden alın. Ama kendi kendinize bir şeyler yapmayın. Evde maskeler yapıp geliyorlar. Çok kötü sonuçlarla karşılaştığımız oluyor. Lütfen unutmayın, cildinizle karşılanır, cildinizle uğurlanırsınız bu dünyadan. O size emanet edilen bir şey, onu hırpalamak sizin hakkınız değil. Kendinize iyi bakın, cildinize iyi bakın.